Merhaba hanımlar, bayanların dikkatine YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir örgüyü paylaşmak istiyorum. Örgümü anlatmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet hanımlar, modelim bakın bu şekilde. Hemen şöyle çok kolay ilerleyen, çok da güzel, birçok örgülere çok yakışacağını düşündüğüm bir modelim. Örneğim 6 tane ilmekten oluşmakta. Yani şöyle 5 tane model için bir tane ilmek de şöyle bir sonraki modelin tabanı oluyor. 6 tane ilmekten modeli yapıyorum. Ve bakın devam ettikçe de bu şekilde gayet güzel bir örnek çıkıyor ortaya. Ben hemen şöyle örgümü kenara alayım. Ben şöyle ilmeklerimi atarak bir sıra haroşa yaptım. Ve üzerine hemen model kurulumunu yapmak istiyorum. Şöyle ipimi alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen modelin kurulumuna başlamak istiyorum. Öncelikle kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters yapıyorum. 1, 2. Kenar ilmeği, 2 tane ilmeği de ters ördüm. İpimi hemen örgümün ters tarafına alarak sıradaki ilmekten bir tane ilmek çıkartıp şişimden ilmeğimi bırakmıyorum. Bunu tutuyorum. Başına dolayıp aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartıyorum. Tutuyorum. Başına dolayıp aynı boşluktan bir tane daha ilmek çıkartıp ve bırakıyorum. Bakın şöyle başına doladıklarımla birlikte 5 tane ilmeğim oluştu. Tekrar 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Şu anda burası bir model oldu. Kenar ilmeği, 2 ilmeğim ters, bir ilmeğimin içerisinden 5 tane ilmek çıkardım ve tekrar 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen burada tekrar bir düz, 2 ters, 3. ilmeğin içerisinden ilmek çıkartıp tutup başına doluyorum. Tekrar bir tane daha çıkartıyorum. Başına dolayıp aynı boşluktan bir tane daha ilmek çıkartıp bırakıyorum. Ve bakın böyle bir ilmekten 5 tane şöyle çıkmış oluyor ilmeğim. Tekrar 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane düz, 2 tane ters.
Ve hemen tekrar 3. ilmekten bir ilmek çıkartıp tutuyorum. Başına dolayıp bir tane daha ilmek, başına dolayıp bir tane daha ilmek çıkartıp bırakıyorum. Başına doladıklarımla birlikte 5 tane ilmeğim oluyor. 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters, üçüncünün içerisinden tekrar ilmek çıkartıp başına doluyorum. Aynı boşluktan ilmek çıkartıp başına doluyorum. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkartarak bırakıyorum. Ve bakın başına doladıklarımla birlikte toplam 5 tane ilmeğim oldu. 2 tane ters ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bakın bu şekilde modelimin ilk sırasını yaptım. Hemen örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bunlar kenarı olacak. Şöyle. Bir ilmeğin içerisinden bakın 5 tane ilmek çıkarmıştım. Bunları ters örüyorum. Şöyle hepsini. 5 tane ilmeğimi ters ördüm. 2 tane ilmeği düz örüyorum. Bir tane ters, 2 tane düz. 5 tane yeni çıkardığım ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters. Bu 5 tane bir ilmeğin içerisinden çıkarmış olduğum ilmeklerim. Ters ördüm. 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz. Tekrar 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bunlar yeni çıkardığım ilmeklerim. 2 tane düz ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Örgümün hemen düz tarafındayım. Bakın şöyle. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 5 tane ilmeğimi de düz örüyorum. Yeni çıkardığım ilmeklerim bunlar. 5 tane düz, 2 tane ters, 1 tane düz, 2 tane ters, 5 tane düz, 2 tane ters, 1 tane düz, 2 tane ters, 5 tane düz, şöyle 2 tane ters, 1 tane düz, 2 tane ters, 5 tane düz, 2 tane ters, bir tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın şöyle oluyor. Hemen örgümün ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Yani burada aslında yönüne göre tersi ters, düzü düz örüyorum. Örgümün ters tarafındayım. Şöyle 5 tane ters, 2 tane düz, 1 tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters, 2 tane düz, 1 tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters, 2 tane düz ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Burası örgümün bakın ters tarafı. Hemen düz tarafına başlıyorum. Bakın yağmur damlacıklarım oluşmaya başladı. Şimdi burada hemen düz tarafında kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. İpimi örgümün ters tarafına alarak 5 tane düz ördüğüm ilmeğim var bakın burada. 5'inin de şöyle içerisinden geçiyorum. Şişimi alarak hepsini birlikte eksiltiyorum. Ve şişimi bırakıyorum. 5 tane ilmeğimi bir ilmeğe düşürüyorum eksilterek. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane düz, 2 tane ters. Tekrar bakın 5 tane ilmeğim var düz olan. Bunları şöyle hepsini alıyorum.
İpim örgümün ters tarafında, şişime dolayarak hepsini birlikte eksiltiyorum. 5 ilmeğimi bir tane ilmeğe düşürüyorum şöyle eksilterek. Topluyorum hepsini yani. 2 tane ilmeğimi ters örüp bir tane düz örüyorum. Bu bir tane düz bir sonraki modelin tabanı olacak. 2 tane ters. Tekrar 5 tane ilmeğimi hepsini birlikte şöyle alıyorum. 5'ini birlikte eksiltiyorum. Bir tane ilmeğe düşürüp topluyorum düz olanları. 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters. Şöyle 5 tane ilmeğimi eksiltiyorum. İpim örgümün ters tarafında. 5 ilmeğimi eksilterek bir tane ilmeğe düşürüyorum. Topluyorum bu şekilde. 2 tane ilmeğimi ters örüp kenar ilmeğimi düz örüyorum. Ve bakın yağmur damlacıklarımı şöyle toplamış oldum. Hemen örgümün ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane düz. 2 tane düz ilmeğimi yaptıktan sonra bakın sıradaki ilmeğim bir önceki sırada 5 ilmeğimi topladığım ilmek. Bunu ters örüyorum. Ön tarafta düz çıkması için. Tekrar 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz. Topladığım ilmeği de, yani bir önceki sırada toplamış olduğum ilmekten yaptığım bir tane ilmeğimi de ters örüyorum. 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, bir tane ters. Şöyle hepsini yönüne göre örerek bu sıramı da tamamlıyorum. Örgümün hemen düz tarafındayım. Bakın şöyle oluştu. Hemen devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane düz, 2 tane ters, Ve burada bakın bir tane düz ilmeğim vardı. Buradan tekrardan ilmek çıkartıyorum. 1 dolayıp 2 dolayıp 3 ve bırakıyorum. Doladıklarımla birlikte yine toplam 5 tane bakın ilmeklerim oluştu. 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters ve düz olan bir tane ilmeğimden tekrar ilmek çıkartıyorum. Bir tane çıkartıp tuttum. Başına dolayıp bir tane daha çıkartıyorum. Başına dolayıp ve bir tane daha aynı boşluktan ilmek çıkartarak bakın 5 tane ilmeğim oluyor. Tekrar 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane düz. Yani bu düz olan, bakın şuradaki düz ördüğüm ilmeğim tıpkı şurası gibi bir sonraki yağmur damlacığı için zemin olacak. Şimdi buradaki topladığımızda şuradaki gibi yağmur damlacığı olacak. Yani biz şu an ilk baştaki yaptığımız sırayı yapıyoruz. 2 tane ters, bir tane şöyle ilmek çıkartıp tutuyorum. Bir tane daha doluyorum ve bir tane daha. Şöyle doladıklarımla birlikte 5 tane ilmeğim oldu. 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters ve kenar ilmeğimi örüyorum. Örgümün hemen ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz. Yeni çıkarmış olduğum bakın ilmeklerimi hepsini ters örüyorum. 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, 2 tane düz, 5 tane ters. Bu 5 tane olan ilmeğim bir önceki sırada yeni çıkardığım ilmeklerim. 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters, 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz ve kenar ilmeğim. Örgümün hemen bakın düz tarafındayım. Modelim oluşmaya başladı. Bakın şöyle.
Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane düz, 2 tane ters, 5 tane düz, 2 tane ilmeği ters örüyorum. Bir tane düz, 2 tane ters, 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüp bir tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve şöyle kenar ilmeğim. Bakın bu şekilde modelim oluşuyor. Hemen şöyle kenar ilmeğini alarak örgümün ters tarafındayım. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters, 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters, 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, 5 tane ters, 2 tane düz, bir tane ters, şöyle 2 tane düz ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Ve bakın örgümün şöyle hemen düz tarafındayım. Ve modelim bakın bu şekilde daha belirgin, daha görünmeye başladı. Hemen şöyle bakın aldığımda daha güzel anlaşılır olacak. Ben hemen bakın şöyle ilk sırayı yaptım. Şu an ikinci şöyle tomurcuklardayız. Yani yağmur damlacıklarındayız. Yani başladığımız nokta şu düz olanı burada kapatıyoruz. Bakın şöyle. Şimdi bir sonraki sırada da şimdi burayı kapattıktan sonra bunun tepesine tekrardan ilmek çıkartıp başlayacağız.
Evet, modelimizin yapımı bu şekilde hanımlar. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun hanımlar.